Şimdi arkadaşlar bugün şöyle iki tane video vereceğim. Bir tanesi e, İmamoğlu'yla alakalı bir ceket şeyi yaşanmış, bir onu vereceğim.
Adil ve özgür bir kent. Bu şehir herkesin şehri. Bu şehir on altı milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının şehri. Bu şehir Kürtlerin şehri. Bu şehir Alevilerin şehri. Bu şehir, bu şehir Boşnakların şehri. Bu şehir Ermenilerin şehri. Bu şehir Süryanilerin şehri. Bu şehirde on altı milyon özgür
Bugün İmamoğlu'nun e, ilçeleri tanıtım toplantısı vardı. E, onu ilişkin konuşması vardı. Ben ona gidemedim açıkçası. Ben İzmir'de idim. Sabah erken saatlerde geldim. İzmir'de de Hamza Dağ davet etmişti. E, muhalif medyadan birçok kişi vardı. E, iktidar medyasından da vardı. Çok karma bir kalabalıktı ve çok özel bir sunum yaptı açıkçası. Biraz da detaylı ve uzun bir sunum yaptı Hamza Dağ. E, çok ya tabii AK Parti'nin İzmir'de e, kazanması çok zor. Yani İzmir'i, büyükşehiri alması çok zor. Yani bu gerçeği hepimiz biliyoruz. C H P adayını çok beğenmeseler, desteklemeseler bile çok zor. Ama dersine çok iyi çalışmış. Anlattıklarının, hani oldu ya birisi geldi, o anlattıklarının yüzde ellisini yapabilse büyük başarı demek aslında İzmir için. O önemli ama anladığım kadarıyla AK Parti de e, şunun peşinde daha çok. Hani ben işte İzmir'i alamasam da ilçeleri arttırıp e, en azından burada bir başarı yakalayabilirim diye. Fakat enteresan bir tanıtım filmi paylaşmış. E, böyle biraz animasyonlu. Bu hoşuma gitti. Bir kısmını sizinle paylaşacağım.
Kokusunu bilmek. Aylarca tatil planı ama nazar değdirmez. Adnan Saygun'un ezgilerini taşır izleyeceğin de güzel günleridir. Çünkü İzmirli olmak başarmak demek. Bu topraklarda biz Akdeniz'dir.
İnşallah sonu başarıyla taçlanacak bir yürüyüşe başladık. Tabii yürüyüş derken yeni başlamadık. Biz yıllardır şehrimizin her bir yanında sizlerle kavuştuk, kucaklaştık. Ya bu yeni yürüyüşte de yine en iyi yol arkadaşı olarak sizlerle sözleştik.
Başkanım selam.
Esra ablam hayırlı işler. Ama bu kez İzmir'imiz için yürüyoruz. İzmir'i dünyanın en güzel şehri yapmak için. İnsanı, denizi, dağları. Ee, bu değil tabii. Her şeyle İzmir en güzelini hak ediyor. Ha? Drift yok sevgili kardeşim.
Drift değil başkanım. Çukurlardan kaçıyoruz.
Az kaldı kardeşim, çözeceğiz. Bu yollarda arabalar perte dönüyor biliyorum. Ara sokaklara kadar bütün yollar düzgün olacak.
İnşallah başkanım.
Her yağmurda mahallemizin göle dönmemesi için bütün altyapıyı yenileyeceğiz. Artık yağmur sadece bereket getirecek. Biraz sabır İhsan abi. Onu artık sadece tatilde kullanacaksın. He? Hop. Mahallelerimizde çocuklarımızın ve gençlerimizin güvenle oyun oynayabileceği park ve spor alanları inşa edeceğiz.
Aa, bezdik be başkanım.
Hemşerilerimizin aileleri ve evlatlarıyla daha fazla zaman geçirebilmeleri için İzmir'in trafik sorununu beş yıl içinde çözeceğiz. Masmavi yapacağız.
İzmir'e gelen dostlarımıza şu kokuyu anlatamıyoruz.
Merak etme, çok kısa sürede İzmir'in havasını mis gibi, körfezini masmavi yapacağız.
C H P, şey özür diliyorum, AK Parti İzmir'i alamasa da büyükşehir olarak bu kadar, bunu bilmesine rağmen bu kadar detaylı hazırlanması, bu kadar dersine iyi çalışması, bu kadar organize bir sunum yapıp insanları davet ediyor olması ve bunu detaylandırıp somut örneklerle anlatması bence önemli. Bu kadar üzerine düşüp emek vermesi de önemli. Bence birçok parti, birçok belediye bundan esinlenmeli, örnek almalı. Bugün İzmir'i alamaz ama yarın işte seçim olduğunda birkaç daha fazla ilçe alabilir vesaire vesaire. Bence tüm partilerin, tüm belediye başkanlarının bu derece emek veriyor olması çok önemli. O yüzden kim ne oy verir, kime ne işte oy verir, ben bunu hiç karışmam arkadaşlar. Ama ben bugünkü emeği ve bu kadar derse çalışmışlığı Hamza Dağ'a te- takdir ettim. Hakikaten tebrik etmek lazım bu anlamda. Ha, insanlar neye verirler ayrı konu.